Çocuklar, Fatih Selim'le Yusuf kediciyi oynatıyorlar bakın.
Aldı aldı.
Çok mutlu bir kedicik bulduk. Bizim bahçemize geldi. Kaçıyor, arkasından çok giderseniz kaçar. Gel pisi pisi buraya gel. Yusuf abinle Fatih Selim abin seni burada oynatacaklar. Nereye kaçıyorsun acaba? Buraya biz onun için bir kutu koyduk. Ondan sonra kediciğimiz burada artık bizimle yaşayacakmış, biliyor musunuz? Bizim kedimiz olmaya karar vermiş. Yusuf'la Fatih Selim onu oynatmak için dışarı çıktılar. Çok eğlenceli görünüyor.
Tuttu.
Fatih Selim'le Yusuf'un kedisi olsun, adını da Pamuk koyduk biz bunun.
Tuttu. Ara. Pamuk
Ay Fatih Selim elinden aldı oyuncağı, gördün mü? <laughs> Seni tırmalar tabii, niye bırakmadın elinden?
tırmaladı da. Ama ama kanatmadı ya.
Oyun oynuyor çünkü. Oyun oynarken aslında o bilmiyor.
Yakaladı benimkini.
Oyun yapmaya çalışıyor.
Benimkini yakaladı.
Yusuf'un ipini aldı. <laughs> Başardı, başardı bile.
Bu arada bu erkek, o yüzden biraz güçlü.
Güçlü tabii. Elinden hemen alıyor, gördünüz mü? Gel pisi pisi, gel gel gel.
Kız olsa
Kız olsaydı da alırdı aslında. Kediler ipleri çok severler.
<laughs> aldı.
Yeni aldı. <laughs> Sen yap bakalım Fatih Selim şimdi. Bak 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 nasıl oynuyor.
Kaçırıyor, kaçırıyor, kaçırıyor.
<laughs> İpi nasıl topladık o hemencecik.
Benimkini kaçıramaz.
Sakın kaçma Pamuk. Fatih Selim'le oynamaya devam et, tamam mı?
Ya bakın benimki masum.
<laughs> Yusuf nasıl alacaksın oradan ipi?
Ver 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 ver.
Aa! <laughs> Fatih Selim gördün mü? Elini tırmalıyordu anneciğim. Elini dikkatli getir. Kanar sonra elin. <laughs> Yusuf.
<laughs>
Hemen eline e, tırmalamaya kalkarsa hemen bırak elindekini, tamam mı? Hadi pisicik, bakalım kimin ipini atlayacak. <laughs>
Seni yaramaz.
Seni yaramaz kedi seni. Neden abinin eline tırmaladın? Oyun oynarken tırmalamaya çalışıyor. Nasıl tırmalayıcı bir kedi. <laughs> Şirin şey.
<laughs>
Gel bakalım. Gel gel gel.
Nasıl kaçırdı?
Gelin bakalım.
Ben ipi ona doğru çekiyorum.
Bu tarafa doğru gelin çocuklar.
Aa, yakaladı.
<laughs> Nasıl kaçtı gördünüz mü? Pisicik gel. <laughs>
Tam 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 benim elime tırmayacaktı.
Anneciğim o aslında tırmalamak istemiyor. Yanlışlıkla ipi elinizden almak isterken tırnakları sizin elinize değiyor. Bakın çocuklar, iplerin ikisini de aldı. Kazandı bu oyunu, bu kedicik kazandı. Kedicik sana bravo diyorum. Alkışlıyoruz. Alkışlayın bakayım kediciyi. Alkışla Yusuf. Aferin sana. Sen ne kadar başarılı. Bu oyunun kazananı sensin. Hadi hoşça kal diyelim mi bir de?
Al al al, ipi al. İpi al ipi.
<laughs> Bay bay çocuklar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bay bay. Bay bay.